Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir rakam öğreneceğiz. Bu rakam 8'den sonra gelen bir rakam. Şimdi 8'e kadar parmaklarımızla bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'den sonra geliyorsa bir tane daha açalım bakalım bu rakam kaç olacak? Bu rakam 9 rakamı. 9. Sayalım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yüzük olan parmağıma kadar geldik. 9 rakamı. Peki biz bu 9 rakamını deftere nasıl yazacağız? Şimdi de bunun yazımını görelim sizinle beraber. 9 rakamını yazıyorum. Gördünüz mü? Şimdi bunu bir 9 rakamımız bugün çok mutlu. Gördünüz mü? 9 rakamı bugün çok mutlu. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Gülen bir yüze benziyor farkındaysanız. 9 rakamı şöyle yapabiliriz eğer isterseniz. Bugün çok mutlu. 9. 9 rakamı. Siz de bugün 9'lar yazaraktan 9 rakamını pekiştirebilirsiniz. 9 rakamı. Burada bir surata benzettik. Tekrar çizelim isterseniz. Burası sanki bir tarafı, burası diğer tarafıymış gibi yaparsak bir yüze benzetebiliriz. 9 rakamı. Hadi bakalım. Sizler de bir defterinizin bir sayfasına sadece 9 rakamını yazaraktan 9 rakamını elimizi alıştırabiliriz. Bu sayfanın hepsini yazabilirsiniz mesela.